Hepinize arkadaşlar, Emir ile oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün arkadaşlar bu oyunu tam anlayamadım derken anladım.
Arka.
Arkadaşlar böyle volkan falan geliyor. Bunlardan kaçmaya çalışıyoruz derken değişik olaylar oluyor.
Abi çık ya.
Bakın şu evin içine gireceğim. Ev daha güvenli çünkü üstüme geliyor. Üstüme geliyor manyak manyak.
Ben oynayayım.
Evi yıkmışlar. Allah'ın cezası küpü.
Evde misin? Evde.
Evi yıkmış Allah'ın cezası küpü. Kazandı.
Buradan nasıl çıkıyor?
Kazandı.
Abi şuradan mı çıkıyor?
Kazandı. Dur o çıkıyor. Kazandığımızı gösteriyor. Kazandı. Kazandı.
Bu ev ne?
Arkadaşlar yorumlarda şarkının gelmesini istiyorsanız bu videonun eğer yorumu açıksa arkadaşlar, bazen yorumlar kapalı oluyor. Yorum açıksa arkadaşlar eğer yorumlarla şarkı yazmanız yeter arkadaşlar. Bir de beğenmeniz yeter arkadaşlar. O zaman anlarım derken dinamit falan düşüyor.
Bu ne lan?
Allah şey atıyor Noel Baba'nın kıza, Noel Baba bize hediye atıyor. Hediyeler de patlıyor.
Evet.
Evet bu kadar böyle hediye mi olur Noel Baba? Noel Baba manyak Noel Baba böyle hediye mi olur Noel Baba?
Aha bizim yere atıyor.
Allah! Gelme, gelme üstüme.
Attı.
Allah'ın cezası Noel Baba.
Ev gidiyor.
Üstüme attı lan bu manyak.
Ev gidiyor.
Allah yanıma attı.
Am,
Noel Baba nerede göremiyorum. Aa burada.
ev gitti ev.
Bakın Noel Baba üstünde. Aa kazandık.
Abi ev gitti.
Aha.
Allah.
Oha ev gitmiş.
Noel Baba evi götürdü.
Oha. Noel Baba evi mahvetti. Ev tutun oldu, tutun.
Bu ne?
Tutun oldu ev.
Tornado katil. Savaş savaş.
Tornado.
Kılıç savaşı.
Lan gelme gelme lütfen. Yanıma gelme.
Katil kim diyorum birden.
Tornado sandım ben lan. Ben de tornado sandım. Tornado.
Abi gel kapacak.
Ta gelme, hayır hayır.
Kapacak.
Hayır hayır.
Tamam en son ikimiz kapatırız. Ölmeyeceğim.
Ben ölmeyeceğim, kaçıyorum bakın arkadaşlar. Bu oyunlarda böyle olursa kaçın. Noob diye birisi geliyor. Allah kurt adam var. Lan adamlar geliyor. Noob var, kurt adam az önce gördüm.
Kafa şiş noob.
Kafası noob geliyor, kurt adam peşimde, anasını satayım. Ta savaşmayacağız, hayatta kalmaymış bu.
Onları öldüreceğiz kılıçla. Ben birinci oldum.
Ben hayatta kaldım.
Birinci oldum.
Hayatta kaldım.
Ev gitti, bir şey yağsın.
<laughs> Arkadaşlar bunlar burada savaşıyor. Ben burada keyif çatıyorum. Allah. Enemy bombers diyor. İnşallah bomba gelmez. Ben öyle anladım ama.
Ne lan? Şeyden. Ay!
Kuş Allah bomba atıyorlar.
Oha, daha gitti.
Aa!
Daha gittiler. Daha gitti ama başına.
Allah buradan geliyorlar. Abi olduğum yere atıyor. Kaç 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 derken öldüm.
İkinci olacağım.
Dıdırın dırı dırın.
Ev gitti.
Ev altından gitti bak. Evin altı. Allah, evin çatısı gitmiş ya. Ben ne konuş?
Ali.
Gelme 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 gelme. Kazandık. Gelme. <laughs>
Birinciyim.
Enemy bombers.
Bu ne?
Enemy bombers, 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 the damn bombers, the bombers.
Çüş. Evde tut. Evde kalacağım. Aa, kamera var evde.
<laughs> Adapt bombers.
Ne oldu lan? Çıplak kaldın.
Ben
Ne bu?
ne olacak ya?
Koltuk mi? Harita yenilendi.
Ha, disas Allah. Dıdıdın, doğal afet geliyor.
Yaptı düşündüm.
Doğal afet geliyor.
Ne lan bunu?
Bir doğal afet geliyor.
Bomba yağıyor. Ne lan? Hiçbir şey olmadı. Bomba yağıyor.
Hani?
Bomba yağıyor.
Allah aynen.
Ana, evin içine atıldı.
Aa! Aa! Ölüyorum. Yanıma atıyorlar. Aa, bay birileri atıyor. Hayır, biz atıyoruz. Birbirimizi öldürmeye çalışıyor. Öldüm. Püh. Kaçıncı oldum çocuğum ben?
Birinciyim.
Ya ben yine 10. oldum ya. Hadi 7 1 2 8 7 7. Bonus round. Coin round. Aa, şeyleri toplayacağız, paraları.
Koş. Bana bana. Hey.
Aa, SWAT'lar var.
Çabuk.
Adını.
Ay, onların gözünde alarm çarpınca vuracaklar. Üç. Ay, çimçek yağıyor bonus hatta. Çimçek geliyorlar.
SWAT. Aa bak yavaş ağır çekimde gidiyor.
Ağır çekimi.
Bak bak kurşuna bak kurşuna. Ağır çekim kurşun ya.
Kurşuna değdim.
Swatlar ne kurşunu atıyorsunuz acaba?
Oha! Canımı götürdü kurşun.
Aa, benim de kolum koptu. Kolum koptu.
Öldüm.
Arkadaşlar kolum koptu. Buraya doğru SWAT atan yok değil mi? Ses ol. SWAT atan yok değil mi? Sıfır kazan. Kaçıncıyım Allah aşkına?
Üçüncü.
Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Hepinizi seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Merve.